Yıkılmış evler, sökülmüş duvarlar, müzeye dönmüş okullar. Bir zamanın izlerini taşıyor yıkılmaya yüz tutmuş gölgelerinde. Binalar yıpranmış, hayallerin üzerine hüzün perdeleri çekilmiş. Cıvıl cıvıl olan okullarsa sessiz sedasız müzeye dönmüş durumda. Onlar gitti gideli, rüzgar ekip öfke biçtik masmavi gökyüzünün kavurucu güneşin ısıttığı ovalarda, şehidin düştüğü topraklarda. Toprak kan kızılı, üzerinde açan çiçeklerse gelincik oldu o günden sonra. Gelinciğin gözyaşı hiçbir zaman dinmedi bu topraklarda. Ağlayan gökyüzü yıkadı her kışta gelinciğin hüzün dolu çiçeğini. Yaşanan gerçekler ve bilinmeyenlerse şimdilerde sadece o dönemi yaşayanların anılarında. Her gün doğumunda gölgelenen anılarsa Atlılar, Murat Ağa, Sandallar köylerinde yaşam mücadelesi veren insanlarla hayat bulup acıyla kavrulmaya devam ediyor.
Murat Atlılar, Sandallar, üç küçük Türk köyü. E, tüm çevresi büyük Rum köyleriyle çevrili. E, çocukluğumdan hatırladıklarım bu köylerde, Murat Atlılar ve Sandallar'da e, birçok e, olay oldu. E, Rumların saldırısına uğradı.
bin dokuz yüz elli sekizde Atlılar'da üç tane şehit verdiğimiz zaman bin dokuz yüz elli sekizde yine yakın köy olan Alaniçi, eski adıyla Piperistuna köyünde Türkler vardı, karmaydılar. Oradaki köylüler Rumlar tarafından e, taciz edilerek evlerinden kaçmaları için e, çok büyük baskı altına girdiler ve köyden göç ettiler. Yani ilk göç bin dokuz yüz elli sekizde bu bölgede başlamıştır.
E, Murat Ağa'da göçmen evleri yapıldı e, Türk halkı tarafından ve e, bu Murat Ağa'ya yerleştiler.
Bölgemizde altmış üçten sonra tacizler devam etmeye başlamıştır. Bölgemizin etrafı büyük Rum köyleriyle çevrili olduğu için e, bizim serbestiyet, yani hareket serbestiyetimiz çok zor oluyordu ve bu bölgelerde elektrik, su olmasına rağmen bu üç köyün, Türk köylerinin elektrik ve suyu yoktu. Biz küçük okula giderdik. E, gündüzleri ışık var, çalışabilirdik, şeydik ama geceleyin olunca ben ve kardeşlerim hep bazen ağlardık. Neden? Çünkü elektrik yok, gaz yok. Lambalarımız gazla çalışırdı. Gaz alamazdık, gaz yok. Rum köylerinde hep tarafta ışıl ışıl sokak lambaları yanardı. Bizim köyde kapkaranlık. Hani çok e, hani bu gibi şeylere imrenirdik.
E, köyümüze e, elektrik e, yetmiş dört yılında geldi.
bin dokuz yüz elli beş bin dokuz yüz elli sekiz yılları arasında ilk şehitler verilmiş, bin dokuz yüz altmış üçte ise Rumların utanç barikatlarından kaçırılma, şehre gittiğinde geri köyüne dönememe korkusuyla yaşayarak bin dokuz yüz yetmiş dört yılına gelmişti. Atlılar, Murat Ağa, Sandallar köylüleri.
on beş Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dört günü e, Yunanistan'daki Junta ve Kıbrıs'taki E O K B Tetiş Örgütü işbirliği ile e, Kıbrıs'ta bulunan Rum hükümetine, Makarios hükümetine e, kanlı bir darbe gerçekleştirildi. Ve o e, on beş Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dörtten yirmi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dört sabahına kadar yüzlerce Rum'u da e, Makariosçu olduğundan dolayı katletmişler, katlettiler.
on beş Temmuz'dan darbesinden sonra yollar kapandı, giriş çıkış olmadı. Ama Mağusa'da olan eniştem izin vermedikleri halde kaçak olarak geldi. Eniştem anneme dedi ki anne çok büyük savaş olacak. Böyle deyince eniştem, rahmetli annem çok heyecanlandı. Çok panikledi. Ben onun yüzünden anladım her şeyi. Ablam çocuklarıyla toplandı. Anne dedi Aysel de gelsin. Hemen tuttu beni elimden kolumdan almaya çalıştı. O sürede işte benim en küçük kardeşim Sezai. Anne ben de gitmek isterim dedi anneme. Ben de gitmek isterim. Sen olsun kal benimle dedi annem. Ben en son o, o kelimeleri duydum. Sen olsun kal, bana can yoldaşı ol dedi. Ve bırakmadı. Yani ben de koştum arabaya gideyim diye. Kardeşim işte o sürede e, kapının girişine attı kendini ve hıçkıra hıçkıra ağladı o sürede. Hatta ayaklarının teptiğini de gördüm. Böyle tepine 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 ağladı yani o şekilde. Çıkış o çıkış. O şekilde bıraktık ve geldik.
E, Murat Ağa Atlılar, Sandallar e, zaten mücahit koruması altında olmayan köylerdi. E, ve silahları da yoktu.
Biz de bu bölgeden artık bekliyorduk ne olacak, sıra bize gelecek derken yirmi Temmuz'da harekat, bildiğimiz harekat oldu ve köyler sarıldı Rumlar tarafından.
Barış Harekatı gerçekleştiği anda zaten mücahit koruması altında olmayan köylerimiz, silahsız olan köylerimize e, Rum silahlı ordusu saldırdı ve köylerimizi teslim aldı. Babalarımız çocuklarına, karılarına e, bir şey olmasın diye mecburen teslim oldular. Çünkü ellerindeki üç beş av tüfeğiyle karşı koyacak güçleri yoktu. Sırf çocuklarının ve e, kızlarının kurtulması e, için teslim oldular.
Bindik traktöre, gittik atlılara. Dedik bizim köyü esir aldılar. Ne yapacaksınız? İsterseniz dedim kaçın.
yirmi bir Temmuz'da da bizim köy esir alacak diye haber aldık. Biz dedik kaçalım, esir olmayalım, yakın İnönü köyüne gidelim. Çocuklar, yaşlılar hep birbirimizi şey ederek kaçalım dedik ki esir olmayalım, esir olacak ne olacak halimiz belli değil. Lefkoşa Magosa yoluna geldiğimiz zaman yolda bir hareketlilik gördük. Askerler, Rum askerleri yaya, diğer araçlar ışıksız hareket halindeydi. Biz dedik geçemeyiz, korktuk, geri döndük köyümüze. Köyümüze geri döndük, gece bekledik, et sabah oldu. Dedik ki nereye gideceğiz? Ee, hazırlık yaptık. Boğaziçi, şimdiki Boğaziçi Lapatos köyü vardır. Oraya gidelim, karmadır. Ama şansımızı deneyelim. Ee, saat beş altı sularında tam köyden hareket edeceğimiz sırada Rum askerleri köyü sardı. Teslim olun, yaylım ateşi başladı açılmaya.
Dedik teslim olalım. Artık başka çaremiz yok. Ee, teslim olalım dedi. Fakat dedi, abi dedim ben teslim olmayacağım. Ee, köydeki bu durumu, Sandal'da, Murat Ağa'daki durumu lazım herkese bildirelim. Ee, dedim ben kaçacağım. Esir olmayacağım. Çünkü bu durumu ve e, bilmesi lazım birini, birilerin ki ne olduğu belli olsun. Tamam dedi, ben kaçtım. Kaçarken e, köyün kuzey tarafında baraj vardır. Barajın yanına şeyine geldiğim zaman tabii saklanarak koşardım. Bir ses duydum. Tamam dur, teslim ol, çık dışarı, seni gördüm. Rumca tabii çağırıyorlar. Dedim ben nereden gördü bu? Meğer köyün muhtarı Mehmet Naci Bey de orada saklanmaya gitmiş. Onu gördüler. Barajın beton kısmı vardır. Orada ben o olayı seyretmek için yavaş yavaş kalktığımda Mehmet Naci Bey'i alırken gördüm Rumları. Tekrar sindim ben. Tekrar yaylım ateşiyle teslim olmamı, olması için çağırdı tekrar Rum'a. Ben zaten bana çağırır. Kalktığımda yavaş yavaş on on beş metre kadar bir mesafede Rum'la karşı karşıya kaldım. Tam teslim ol dedi. Ben korktum tabii. Ellerimi kaldırdım, başıma koydum. Ne yapacağımı o an karar vermem lazımdı. Kaldırırken yattım sağ tarafa. Fakat ben sol tarafa düştüm. Rum beni önlemek için barajın aşağısına indi. Fakat ben barajın kuzey tarafına yuvarlandım yatağın içerisine. Kalk, kalkıp koşturmaya başladığımda arkadan yaylım ateş açtı asker bana. O kadar çok açtı ki ben zikzak koşarken kaya vardı. Kayanın üzerine çarptı kurşun ve ayağıma saplandı. Hissettim.
Ve durmadım. Koşarak kamışlık vardı. Kamışların arkasından e, balay yanı vardı. Onun içine saklandım. Bir çeyrek kadar bekledim orada. Ses kesildi. Ses kesince ben yavaş yavaş çıktım. E, fakat ayağımda kurşun saplı kaldığı için hareketimi engelliyordu fazla. Hareket edemezdim. Yavaş yavaş kalktım ve devam ettim kaçmama. Ben yavaş yavaş Lapatos'a doğru gittim. Bu arada ben çok susadım. Suya ihtiyacım var. Boru vardı. Boruyu kırdım. Amyant boru. Oradan su aldım. Güneş battı. Karanlık oluyor yavaş yavaş. Yani portakal ağaçlarına yanaştığınız zaman etrafta hani Rumlar dağınık halde gelirlerdi her taraftan. Ellerinde kimisinin çarşaf, kimisinin yastık bir şeyler sırtlarına geliyorlar. Dedik, nereden geliyor bunlar? Dedik ya bunlar herhalde Milya Yıldırım köyünden. E şimdi ben geri dönüş yapamazdım. Mecburdum geçmeye. Bu ne yapacaktım? Önümde bir torba buldum. Çöp vardı içerisinde. Onların şeyine girerek aldım torbayı sırtıma vurdum. Fikrimi öyle geçtim. Ya da geçerken de çarptı bana bir Rum ve ben hiç seslenmedim. Pardon dedi bana Rumca. Ve geçtim, çıktım, gittim. E, saat üçte girebildim köye. Çünkü etrafta su deposu vardı ve asker vardı. Orada nöbet tutuyordu. on dört Ağustos'a kadar orada kaldım.
Boğaziçi'ne ulaşacak fakat geride kalan köylüler Rum askerlerinin ateşine maruz kalacaktı.
Evet, ben hanımla çekiştim, çok çekiştim. Ve bana dedi ki yani biz gitmeyle problem bitmez. Annen var, abin var, ablan var. E, dedim onlar da gitsinler isterlerse falan ama maalesef olmadı. Olmadı ve gitmediler. Bunun üzerine erkekleri esir aldılar. Kadın, çoluk çocuğu da bıraktılar evlerde. Geri yolladılar.
Ve şeklinde asker yaylım ateşini tuttu bizi. Teslim olduk.
Birinci harekat olduğu gün biz daha sonra büyüklerimizden öğrendik ki benim babam esirdi. Esirlikten kurtulduktan sonra öğrendik köyde neler oldu neler olmadı. Babam bize dedi ki yirmi Temmuz günü Rumlar otobüslerle geldiler, köye girdiler. Bütün köy halkını otobüslere bindirdiler. Kadın, çocuk, çoluk, ihtiyar hepsini.
Esir alındığımızda sıraladılar. Başladılar yani hakaret etmeye, şey etmeye, dövmeye. O sırada bir Yunan çipçesi geldi. Üç yıldızlı. Dikkat dikkat dedi Rumca. Dövme, öldürme yok. Bu esirler kardeşlerimizi kurtaracak dedi. Bunları esir alacak.
Muhtarın oğlu Avustivan dedi. Ee, e, Panayı Cago, Lugi Cago, iki kardeş idi bunlar. Ve daha birkaç kişi daha. İkinci gün oldu, üç kişiyi aldılar. Beni, Arif'i ve Mehmet'i götürdüler, öldürmek için götürdüler. Öldüreceklerdi. Alçaktan bir uçak geldi geçti ve biraz ileride öyle bombaladı bir yeri. Ama neresini bilmem tabii. Bunun üzerine düştüler yerlere.
Sigara isterler birbirlerinden falan dediler. Bende de üç beş paket sigara vardı. Attım al be Avusturya, al be filan, al be falan. Bir üç paketini attım. Ve dedim ki yani ya bu günler geçecekse gene kahvelerde beraber olacak. Nedir bizimle elleştiğiniz? Falan. Bunun üzerine bize dediler yavaş yavaş girin okula. Ha, uçak muçak gelirse saklanın ağaçların altına giderken. Yani öldürmekten vazgeçtiler. Rum subaylar geldi ve sordular. Karaola, Gülseren kampına gitmek ister misiniz? Çünkü bu insanlar sizi öldürecek bu akşam, parça parça kesecekler sizi dediler bize. Ben de dedim giderik. Halka da sordum yani halka sorayım dedim, sordum. Giderik dediler.
E, tüm eli silah tutabilen e, erkekleri alıp e, esir kamplarına götürdüler. E, Muradağatlılar ve Sandallarda e, çocuklar ve kadınlar e, kaldı.
yirmi Temmuz'dan aşağı yukarı Aralık ayına kadar esir kaldık. Telimason'a kadar gittik.
Memleketimizde, Kıbrıs'ta sözde bir de e, Birleşmiş Milletler Barış Gücü vardı. Barış Gücü'nün e, görevi neydi? E, esir olan e, kişileri tespit edip onları koruma altına almaktı. Onların hayatlarının garanti altına alması gerekirdi. Fakat e, Barış Gücü, Birleşmiş Milletler Barış Gücü bu konuda hiçbir çaba harcamadı. E, şehitlerimizin bizi e, koruyun, emniyet veya emniyetli bir yere götürün isteklerine de e, duyarsız kalıp e, hiçbir katkıda bulunmadı ve e, on dört Ağustos bin dokuz yüz yetmiş dörde kadar e, burada Rum'un insafına bırakıldılar. Burada e, köylerimizde her türlü tacize, tecavüze e, maruz kaldılar.
Türklerin esir alındığı kampa Alaniçi köyünde yaşayan E O K'cı Rumlar gelecek ve Ali Faik onlara ailesinin durumunu soracaktı.
Bütün Alodalılar yani Atlılar gelsin, misafirleri geldi, görmek isterkenleri gittik bakar Panayı Sindir. Türkçe kuvvetli okur yazan bir gavurdu.
Bana dedi, merak etme arabanı dedi bana. Arabanı aldım geldim. Bura ben Leymosun'a. Hiç merak etme. Ben de bana, bana sana arabamı sormadım ben dedim. Çocuklarımı sorarım, ne ailemi sorarım. Durumları nedir dedim. Köye gittim dedi, uçaklar alçak uçtu dedi. Geri dönemedim dedi.